DÜNYA'NIN EN KÖTÜ İNSANI kim? Hayır, o değil. Bahsettiğim kişi Caligula. Milattan sonra 12 yılında Roma toplumunun içinde yer alan bir ailenin kucağına bir bebek düştü. Ancak hiç kimse bu çocuğun yaşadığı dönemin en zalim insanlarından biri haline geleceğini tahmin edemezdi. Bu çocuk Caligula olarak bilinecekti. Milattan sonra 37 ve 41 yılları arasında Roma İmparatorluğu'nu 4 yıl boyunca yönetti. Ancak psikopatça davranan ebeveynler tarafından büyütüldü ve acımasız bir çevrede yetişti. Bu çevre onun bir çılgın haline gelmesi için uygun bir zemin hazırladı. İlk tuhaf davranışları saç dökülmesi kompleksi nedeniyle ortaya çıktı. Kimsenin kendisine yüksekten bakmasına izin vermeyip çevresindeki herkesin saçlarını kazıttı. Ancak sonrasında yaptıkları bunun yanında bir hiçti. Ülkenin dört bir yanından getirdiği tanrı heykellerinin başlarını kesip kendi yüzünü bu heykellere monte ettirmek gibi şaşırtıcı ve korkutucu eylemlere girişti. Tabii ki bunlar sadece onun sonraki şiddetli eylemlerine göre hafif kalırdı ve o artık tanrılığını ilan edip insanların ona kurban kesmesini emrediyordu. Sapkınlığı o denli uç noktadaydı ki kız kardeşinden çocuk yapmıştı fakat bununla da kalmamıştı. Doğumdan önce kardeşinin karnını açtırarak cenini aldırttı ve onu da yarı tanrı olarak ilan etti. Kız kardeşi Drusilla öldüğünde yas süresince Roma halkına gülmeyi, yıkanmayı, ailecek yemek yemeyi ve sokakta birbirleriyle konuşmayı yasakladı. Caligula'nın yaptıklarına rağmen takma adları biraz ilginç gelebilir. Vatanın ve orduların babası, en iyi ve en büyük hükümdar, inançlı adam gibi birçok takma adı vardı. Ancak daha ilginç olanı ise bu isimleri kendi kendine vermiş olmasıydı. O dönemde Roma imparatorları dünyanın en güçlü ve dokunulmaz insanları olarak kabul ediliyordu. Ve bu güç zayıf karakterli insanların akla gelmeyecek şeyler yapmasına olanak sağlıyordu. Eğer onunla göz göze gelirseniz bilin ki bu sizin ölüm fermanınızdır. Ve bu ölüm kendi mühendislerine yaptırdığı özel işkence aletleriyle vücuttaki neredeyse bütün kemikleri canlıyken yerinden söktürüp bunu izlemesi ve hatta tadına bakması ve bundan keyif almasıydı. Savurganlıkla harcadığı paralar yüzünden devlet kasasını doldurabilmek adına basit yöntemlere başvurmuştu. Zenginleri yok edip servetlerine el koyması da bu yollardan sadece bir tanesiydi. Ancak bu da onun için yeterli değildi. Bu sebeple daha yenilikçi bir yöntem buldu. Roma'nın elitlerinin, senato üyelerinin eşlerini ve kızlarını büyük bir genel evde çalıştırmaya başladı. Genel evin açılış gününde halka seslenerek şunları dile getirdi.
Ey sevgili Romalılar! Tanrıların size de armağanları var. Senatonun saygın ailelerinden olanları sizlere sunuyorum. Küçük bir ücret karşılığında onlarla istediğinizce vakit geçirin.
Caligula senato üyelerine güvenmez ve onları sevmezdi. Bu nedenle tek yakın dostu olarak gördüğü atını senatör unvanını vermek istemiş ve onun için özel bir saray bile hazırlatmıştı. Zaman zaman atıyla birlikte uyuduğu Romalı tarihçiler tarafından kayıtlara geçmiştir. Senato üyelerine duymuş olduğu bu nefret sık sık tuhaf davranışlarına yol açıyordu.
Bazı senato üyelerini kendisi at üstünde giderken saatlerce yanında koşmaya zorluyor ve bazen onları soyarak kadın kıyafetleri giydirip dans ettirip eğleniyordu. Özellikle de şişman olanları çok komik bulurdu ve onları bu tür şakalar yapmak için her zaman ilk tercih olarak seçerdi. Bazı senato üyelerini ise tamamen sebepsiz yere öldürürdü. Ardından hala hayatta olduklarına dair yalanı yayardı. Ardından onları toplantılara çağırırdı. Doğal olarak da senato üyeleri gelemedikleri için onların intihar ettiği söylentisini yayardı. Gladyatör dövüşlerini izlemeyi seven Caligula, profesyonel gladyatörler yerine hasta, yaşlı ve bedensel engelli insanları arenada dövüştürüp bu gösterileri izlemekten keyif alırdı. Bazen de onlarca cüceyi toplayarak cüce savaşları düzenlerdi. Roma arenalarında aslanlar, filler gibi egzotik hayvanların dövüşleri de oldukça popülerdi. Bu tür gösteriler hem izleyiciler için farklılık sunar hem de imparatorluğun ne kadar geniş sınırlara sahip olduğunu gösterirdi. Ancak özellikle bu hayvanların karşısına seyirciler arasından seçtiği şanssız insanları atmaktan hoşlanırdı. Arenada gösteriye çıkacak olan vahşi dövüş hayvanlarına yem olarak verilecek küçükbaş hayvanlarının maliyetinin yüksek olduğu dile getirilince bu hayvanlara esir insanların yem olarak verilmesini emretti. Esirlerin seçimini de bizzat kendisi yapardı. Oldukça garip kriterlere sahipti. Bu kel adamdan şu kel adama gibi seçimler yapardı. Ancak Caligula'nın en büyük korkusu tarih boyunca unutulmaktı. Kendi döneminde büyük felaketler yaşanmamıştı. Örneğin İmparator Augustus dönemi Varus bozgunu ile anılırken İmparator Tiberius dönemi ise Fidina'daki tiyatronun çökmesiyle hatırlanıyordu. Bu nedenle Caligula büyük bir savaş yenilgisi, veba salgını veya bir depremin meydana gelmesi için dua ediyordu. Her tanrı ve tanrıça kılığına girdiği kadın kıyafetler içinde Afrodit gibi dolaştı, Neptün ile kavgalı olduğu için denize asker çıkarma yaptı ve ganimet olarak da kumsaldaki deniz kabuklarına toplattığı da biliniyor. Bir gün Brecus adındaki bir generali idam etmek istedi. Ancak bunun için bir bahane bulamadı. Çünkü Brecus dürüst ve onurlu bir askerdi. Bunun üzerine Caligula dönüp ona şöyle söyledi.
Dürüst bir adamsın Brecus. Bu nedenle gerçek bir Romalı asla olamazsın. Seni vatana ihanetten tutukluyorum.
Bu söz o kadar derin ve düşündürücü ki sanki tüm diktatörleri kendi zihninde toplamış gibiydi. Bu onların egolarını ifade ediyordu. Bir gece yarısı beklenmedik bir saatte daha önce konsül olarak görev yapmış 3 kişiyi sarayına aniden çağırdı. Bu adamlar öldürüleceklerinden korkuyorlardı. Bu yüzden saraya geldiklerinde Caligula'nın onları zorla dans etmeye çağırdığını öğrenince hem sevinmişler hem de büyük bir şok yaşamışlardı. Caligula içinde iyilik barındıran bir kişi değildi. O sadece gaddarlık ve sapkınlığın somut haliydi. İnsanlar ondan o kadar nefret etmeye başlamışlardı ki isyanlar birkaç kez patlak vermiş, Roma sokakları defalarca kan gölüne dönüşmüştü. Ya Caligula yok olacaktı ya da o Roma halkını yok edecekti. Caligula'nın şakaları sadece kendisi için komikti. Senatörlerin yemeklerinin içine işer, öldürdüğü birini onlara yedirir ve bu iğrençliği yemekten sonra açığa çıkarır, sofradakilerin kusmasını izlerken kahkahalara boğulurdu. Caligula'dan önceki imparator Tiberius bir varisi olmadığı için yeğeni olan Caligula'yı evlat edinmişti.
Ancak Caligula daha küçük yaşlardayken acımasızlığı ve hırçın duyguları açığa çıkmaya başladı. İdamları izlemeyi severdi. Geceleri garip giysiler ve kafasında peruklarla dışarı çıkarak şarkılar söyler, dans eder ve tuhaf eğlenceler düzenlerdi. Düzenlediği eğlenceler insanın aklına gelmeyecek çılgınlıklarla doluydu. Çevresindekilere zorla yamyamlık bile yaptırıyordu. İmparator Tiberius Caligula için Romalılar için bir su yılanı, dünya içinse bir piton yılanı olduğunu belirtmiştir. Tiberius'un bu tespitinin ne kadar yerinde olduğunu görmekteyiz. Aslında tam adı Gaius Julius Caesar Augustus'tur. Ancak küçük yaşlarda ordu kamplarında asker kıyafetleriyle dolaştığı için askerler tarafından Caligula lakabıyla anılmaya başlanmıştı. Atını senatoya getirip artık yeni konsülünüz o dediği an suyu taşıran son damla oldu. Milattan sonra 41 yılının Ocak ayında bir grup gardiyan spor müsabakasından sonra tünellerde ilerleyen Caligula'ya saldırdılar. 30'dan fazla kez bıçaklandı ve bazı parçaları köpeklere verildi. Geri kalan kısmı ise sığ bir mezara gömüldü. Karısı ve kızları da bıçaklanarak öldürüldüler. Ölümünden sonra Senato onun Roma tarihinden silinmesi, heykellerinin yıkılması ve Cumhuriyet'in yeniden kurulması için büyük bir yapılandırmaya girişti. Caligula hakkında bugüne kadar binlerce kitap yazıldı ve korku filmlerinde izlediğimiz karakterlerin çoğu ondan esinlenerek yaratıldılar. Hakkındaki en ünlü film Tinto Brass'ın yönetmenliğini yaptığı Caligula isimli filmdir. Tüm bu sapkınlıkların nedeni olarak tarihçiler ve uzmanlar onun epilepsi, şizofreni gibi birçok rahatsızlığı bünyesinde barındırdığını düşünüyorlar. Şu anda ekranda gördüğünüz fotoğraf Caligula'nın gerçek yüzünün yeniden oluşturulmasıyla yapılmıştır. Onun adına yapılmış olan heykellerden yola çıkarak bu çizimlerde saçlarının oldukça gür olduğunu görebilirsiniz. Aslında bunun nedeni döneminde yaşayan ve Caligula'dan korkan ressamların ve heykeltıraşların onu gür saçlar içinde çizmelerinden kaynaklanıyor. Ve şuna emin olabilirsiniz ki onun yaptıklarının ancak onda birine yer vermek, yasalarımızın izin verdiği en kötü şeyleri bile aşmış bir insanın hikayesini anlatmak anlamına geliyor. Bu nedenle Caligula dünyanın gelmiş geçmiş en kötü insanı olarak kabul ediliyor. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.